Hayla, zikir tavsiye ediyor bir de param istiyor. Bu kadar niye köşeyi dönemedim diye düşünüyorum Şimdi anladınız. Allah'tan. <laughs> Şimdi anladınız. <laughs> Siz burada söylüyorsunuz duaları falan bedava yapıyorsunuz. <laughs> Bak adam, söylüyor. Tabii. Şunu, şunu söyle, ama bana bir şu kadar, şu kadar para da para ...seni cinlerden koruyacağım bu kadar şurada para gönder... ...senin büyüğünü çözeceğim bu kadar para... ...para gönder... ...ya biz de kurardık şuna bir odada... ...değil mi... ...o kurduk... <laughs> <laughs> ...tövbe ya. ...Allah Allah'tan muhafaza buyursun... ...şimdi dinleyicimiz dedi ki... ...annem vefat etti... Allah'tan rahmet eylesin... ...o depremde... ...şunu kesin olarak bilelim ki... ...Allah da bir beldeye bela musibet gönderiyorsa bu bela, bu musibet kalbinde imanı olanlar için bela ve musibet değildir buyuruyor kitaplarda. Niye? Çünkü e eceli bu şekilde ezelde takdir edilmişse imanı olanlar böyle deprem gibi veya da aynı şekilde gemi battı suda boğulmak gibi ya da uçaktaydı havada uçak parçalandı o şekilde aynı şekilde vefat ederse bunların hepsi şehit olur. Sel geldi aldı götürdü. Sel geldi aldı götürdü. PKF işte o anda eziyet çekiyor. Şehit olarak gidenler o eziyeti hissetmezler buyuruyor. Hatta Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh cephede mesela vuruşurken yani salih olan, hakiki imana sahip olan Allah rızası için o harbe iştirak eden o dönemlerde mesela ok var, kılıç var, mızrak var. Mızrak vücuduna saplandığı zaman, kılıç vücuduna girip arkadan çıktığı zaman bunları hissetmez buyuruyor. Enteresan değil mi? Dolayısıyla depremde de onu hissetmez. Şeyin altında kaldı ruhumu teslim ediyor. O anda hani hatırlar mısın İzmir depreminde küçük bir çocuk çıkartıldı. E, haydi gündem olmuştu. Yani şaştılar kaldıra herkes ne yedin ne içtin. Çocuk böyle saf saf anlatıyor. Bir dede geliyordu bana süt getiriyordu. Onu ben içiyordum falan. Tabi e, tabii Allah tarif melek gönderir. Orası ona geniş olur. Onu eğlendirir. Uykusu gelir uyur. Üşümez. Ee, Cenab-ı Hak aynı şekilde bir hayatı öbür vermiştir. i̇nşallah Teala büyüyünce nefsine tabi olup da yanlış yola e, düşmez. Evet. Cenab-ı Hak hidayet nasip etsin. Dolayısıyla peki ben anneme e, vefat ettikten sonra arkasında neler yapabilirim? Bir, öncelikle iskatını yaptırmalı. Bugüne kadar yaptırmadıysa yaptırsın. E, ve bunu da bilen bir kimseye yaptırsın bilen bir kimseye yaptırsın. Çünkü ona da bize dinleyicilerden geliyor. İşte falan yer 10 bine yapıyormuş, falan yer 20 bine yapıyormuş. O konuda da sen beni kandırdın. Allah rızası yapmak lazım diye beynimin etini yedi. <laughs> para, para, bizi bozar hocam. <laughs> Onun için. <laughs> için bozulmayalım. İskat vefat eden bir müminin e, arkasından e, geride kalanlar bunu Allah rızası için yapar. Nasıl yapıldığı tam i̇bn Sa i Ebediye kitabının meyit için iskat bahsinde var. Bunu hoca hacı yapmaz. Mesela Saadet-i o kısmını açıp e, nasıl yapılacağı, nasıl hesap edileceği bildirilmiş. Hatta dinleyicilerimizden bazılar bunu öğrendiler bile. E, bütün mesele e, şeye, e, iskata oturacak fakiri bulmakta. Beş vakit namazını kılan buna inanan erkek olacak. Ve bunlar bulunca yani meyitin sahibi diyelim ki kocasıdır, hanımıdır, babasıdır, anasıdır, evladıdır, kendisi de yapabilir. E, sadece orada saadeti ebediyle buyuruyor ki e, şimdi oraya oturan dinini bilen bundan para talebi yok, para talebi olmadığı için e, Allah rızası için oturuyorlar. Meyitin e, şu anda buna çok ihtiyacı var. Ya onlar ahirette karşılığını görecekler. Ama saadete ebediyette buyuruyor ki yani onlar 20 kilo 30 kilo altın devirde hediye ediyorlar. Yaşına göre değişiyor bu. 10 kilo da olur. 30 kilo da olur. Namaz iskatı için, oruç iskatı için, zekat iskatı için, kul ve hayvanatlar iskatı için devir yapılıyor. E, kendi gücüne göre 3-5 kuruş verip gönüllerini almak iyi olur. Buyuruluyor saadete ebediyede. Çünkü o kadar fedakarlıkta bulunmuş. Onu yapmak iyi olur. Burada belli bir para söz konusu olmaz. Adam fazla bir şeysi yoktur. Mesela diyelim ki üç kişiyle yaptı. 150 lira verdi, 300 lira. Mesela. Ama yok durumu çok iyi adamın. Mesela üç kişiyle yapılır da beşer bin lira verdi her birine on beş bin lira. Herkesin gücüne göre değişir o. Değişir o. Yani öyle de veren olur, öyle de veren olur. Biz az verdik olmadı mı? Hayır. Veren de Allah rızası için vermesi lazım onu. Yani yapılan şey. Peki efendim biz iskatını yaptığımız zaman bu kimsenin bütün günahları affolur mu? Şimdi Mustafa Bey biz namaz kılıyoruz. Herhangi bir vatandaş bu din adamıyım diye aynı şekilde böyle iskatı inkar eden bu heriflere sormak lazım. Hatta şeyde Hüseyin'in efendi rahmetullahi teala aleyh İslam alemleri insan böyle e, hallerini, şeylerini duyunca, okuyunca e, yani hayran kalmamak, aşık olmamak mümkün değil bunlara. Şimdi böyle e, dinde değişik yapmak isteyen birisine cevap veriyorlar. Duymuşlar ki, bu adam değil efendim. <laughs> Hakaret olsun. Allah <laughs> Allah. Bu adam. Bu adam bu herif. <laughs> Hakaret olsun <laughs> Yani onu et, hiç etmiş olmuyoruz öylece. Buyuruyorlar. Allah Allah. İlginç bir şey. E, değil mi? E tabi onların yüksekliğine göre edeben onların bu adam demesi zaten e, mesela, senin ve mesela Hüseyin Efendi'nin rahmetullahi aleyhi kitaplarını okurken dikkatim çekiyor. İmam Rabbani Hazretleri'nin aynı şekilde çekiyor. E, şunlar o e, şeylerinde bile adam hallerinde bile belli bir edeb çizgisi var onu geçmiyorlar. Cenab-ı Hak ne güzel yaratmış onları öyle. Ne güzel yaratmış. Bir kere anlatacaklarını meseleyi öyle güzel biliyorlar ki karşısındaki muhatabın haline göre de anlatıyorlar onu. Hatta Hüseyin İlbe ve Ahmetullah Aleyh buyurmuşlar ki 7 yaşındaki ne de 70 yaşındaki ne de anlatabilmek için bütün mesele buyuruyorlar. Bir buyurlar, o Okunuyu çok iyi bilmesi lazım. Amel etmesi lazım onunla okunuyor. Hem bilecek, hem de amel edecek. Eğer bu öz Ve büyüklere de hürmet ve saygısı ve bağlı olacak. Böyle bir kimse, bir şeyi anlatırken hiç güçlük çekmez buymuşlar. 7 yaşındakine de anlatır. 70 yaşındakine de anlatır. Kalın kafalığı da anlatır. Gerizekalıyı da anlatır. zekalıya yani. da <laughs> anlatır. Hepsini anlatır. Hepsini anlatır. Hem şeyde... E İbrahim Rabbani Hazretleri'ni işte zamanında hapse atan adam. O muydu? Bir huzuruna çağırıyor falan da adam e, kalın kafalı bir işmiş Üskündar. Fakat İmam-ı Rabbani Hazretleri orada biraz sohbet edince adam neşelenmiş biliyor musun? <laughs> neşelenmiş. Yani şey ya söyle e, o ruhaniyetten istifade etmiş. Adamın şekli, şemali hareketleri değişmiş. Ama demek ki kapısı tamamen kapalı değilmiş yani kapısı tamamen kapalı değilmiş. Ee, evet huzuruna çarptırmış falan ama özel bir düşmanlığı yokmuş. Özel bir düşmanlığı olursa yani İmam Rabbani Hazretleri dahil hangi büyük saat istese bile de olmaz. allah Teala kapıyı kapattı mıydı kalbe damla girmesin. Onun için o kapının açık olması lazım. Açık olması için de istiğfara devam etmek lazım. Dolayısıyla efendim, dolayısıyla hani annemi deydi kaybettim. Öncelikle iskat. E, yaptıracak. Ha biz bize gelenler e, hiçbir zaman geri çevirmedik. Hepsinde yaptık, yapıyor, yapmaya da devam edeceğiz. Dört, <laughs> e, şimdi şehit Hayır, şey? annesi yine de yapılır mı? Yine de yapılır. Ya savaşta şehit olana da yapılır mı? Yapılır. İstinaz hepsine yapılır. Şimdi e, demin onu söylüyordu da <laughs> yarım kaldı o. Peki efendim biz iskat yapmakla bu, e, bu kimseler tamam borçlardan kurtulur mu? Şimdi e, Mustafa Bey istiğfar sebeptir. Neye sebeptir? allah Teala merhamet edip bizi affetmesine sebeptir. İlaç sebeptir. Bedenen hastalığımızı tedavi için sebeptir. Şifayı veren odur. Peygamberler sebeptir. Allah-u Teala giden yolu kabul edip etmeme konusunda rehberdirler. Ve Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasakların hemen hemen hepsi yasaklardan korunursan cehenneme gitmeye seni siper ediyor. Emirleri yaparsan efem kabul oldu mu? Bizim vazifemiz bu emirleri yapmak. Biz şartlarına uygun iskatı yaparız. Vefat eden de imanlı gitmişse, Allah-u Teala da bu kulunu affetmeyi murad ettiyse meleklerine sorarmış. Bunun bir şeysi var mı? Ya Rabbi bu. Kendin görüyorsun ve biliyorsun. İşte arkasından oğlu, kızı, neyse yakınları, arkadaşları, kimi kimsesi yoksa mesela konu komşu da yaptırabiliyor buyuruyor. Ee, senin emrine peygamberin, habibin buyurduklarına uygun olarak iskatını da yaptılar allah Teala kabul eden onun hatırına siler. Biz Allah-u Teala'ya pazarlık halinde değiliz ki. Hatta İmam-ı Rabbani Hazretleri'ne bir talebesi diyor ki efendim sohbetlerinize geliyor, sizi dinliyoruz. Ama ee, bir şey olmuyor bizde diyor. Tamam. <laughs> Çok hoş bir cevap veriyor. Evladım bu diyor. Biz Allah'a böyle Ya Rabbi ben sana günde beş vakit namaz kılıyorum. Ramazan orucunu tutuyorum. Zekatını da veriyorum ama bana bir şey olmadı. Cennette bana ne köşkü vereceğim falan. Yok öyle bir şey. Ya sana zekat vermeyi de, namaz kılmayı da, oruç tutmayı da ihsan eden gene kendisi. Yani Allah-u Teala'nın bize verdiğini Allah-u Teala'ya karşı bak ben böyle yapıyorum demek edepsizliktir buyuruyor. Hatta şükredeceğiz biz. Şükredeceğiz. Ee, yani... Hele mesela allah Teala bizlere bir insan yaratmış, iki Müslüman yaratmış, 3. Müslümanları 73 fırkaya ayrılacağını dinin sahibi Muhammed Aleyhisselam bildiriyor. Kurtulan fırka Ehl-i Sünnet ve Cemaat. Cemaat Allah-u bizi Ehl-i Sünnet itikadına yaratmış. Biz bu itikadı anlattığınız için diğer o sapık olanlar Osmanüllü Tekeret Efendim İslami değiştiriyor diye feryat figan ediyor. Bazı aynı şekilde Ehl-i Sünnet gözüküp de eh, ahmak olanlar da aynı şeyi söylüyor. Ahmak olanlar da aynı şeyi söylüyor. İslamiyet değiştiriyor. Niye? E çünkü adam kendine göre bir şey uydurmuş. E ben diyor sana zikri öğrettim, şu kadar para ver diyor. Bunun yanlış olduğunu söyleyince bu adam dini değiştiriyor diyecek tabii. Değil mi? Evet. Bu adam dini değiştiriyor diyecek. O, e, peki bunun yanı sıra e, Cuma geceleri boş geçirmesin. Mesela kendisi e, bir ayda da bitirebilir. 70 bin kelimeyi tevhid okusun. Buna hatmi tehlil denir. Bunu ruhuna hediye etsin. Ondan sonra e, Cuma geceleri eğer Kur'an-ı Kerim okumasını okusun, diğer sureler okusun, ruhuna hediye etsin, ruhuna hediye etsin, e, sadaka versin, hediye etsin. Hediye ettiği şeyleri bile Hanefi mezhebinde sevap hasıl olur, onların bile aynı şekilde sevaplarını annesine hediye etsin. E, peki e, babama dediği aynı şekilde şey yaptılar, e, böyle şey yaptılar ama para karşılığı yapıldığı için onun bir faydası olmaz. E, Şimdi e, tam ilmen sayte kitabında İslam ahlakında uzun uzun bildirilmiş. Ne okusun bu? İstiğfara devam etsin. Ne kadar? Her gün yüz defa estağfurullah min külmâ kerihallah. Ve her gün yüz defa la havle ve la kuvveti illa billahil alîl azîm. Sonra e, bir Fatiha, üç İhlas, sonunda üç Salavat-ı Şerife okuyup Peygamber Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam ve bütün peygamberlere, Eshab-ı Kiram'a, bütün İslam halimlerine, Evliya-i Kiram'ın hatırında bildikleri varsa, Evliya-i Kiram isimlerini saysın, onlar ruhlarına hediye ettim. Ya Rabbi, bu ruhlarına hediye ettiğim zaten hatırı ve hürmetine bana zahiren ve bedenen şifa ihsan eyle diye dua etsin. Başkasına ihtiyaç yok. Peki efendim, ikinci bölümde devam edeceğiz. Hocam bir dinleyince bize şöyle bir sorusu var benim kızım diyor Kur'an-ı Kerim'in manasını bilmek istiyor diyor ki işte ben Ümür Suresini okuyorum mesela her gece okuduğumun manasının ne olduğunu bilmek ne zarar olabilir bana onun için işte okumak istiyorum bilmek istiyorum diyor bu da engel oluyormuş yani şimdi durup falan sonraya baksın bakarsın gibi bunu diye anlatabilir misiniz diyor kızıma dinleteceğim diyor oysa Şimdi alt yapısı güçlüyse yani diğer kitapları o öğrendiyse Kur'an-ı Kerim'in Allah tarafından kelamı olduğunu ve her bir ayetin, her bir kelimenin içerisinde birçok manaların yüklü olduğunu, bunu ancak müştihit alimlerin, önce Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anladığını, hadis-i şeriflerle bunu açıkladığını ve müştihit alimler de bu açıklamalardan orada muradı ilahinin ne olduğunu, müfessiri kiram, hatta bazı ayet-i kelimelerde işte, e, esbab-ı nüzul deniyor. Yani iş sebebi e, şu zamanda, şu hadise üzerine, Aynı şekilde bu ayet-i kerime nazil olmuştur, gelmiştir. Ve oradaki muradın ne olduğunu, çünkü Peygamber Efendimiz ile mesela birkaç tane hadise var öyle. Cebrail Aleyhisselam'a sormuştur buradaki Murat nedir diye. Cebrail Aleyhisselam ben de bilmiyorum. Allah ne arz edeyim diyor. Şimdi o muteber tefsirlerden, mesela Osmanlı döneminde, o dönemdeki Müslümanlar tefsir mevakıp dedikleri Saadet-i Ebediye kitabında ismi var onun. Bizde de orijinali var. İki cilt Osmanlıca. Ee, orada bu bugünkü gibi tercüme değil. Tefsir denmesinin sebebi bu. Meal. Yani e, onu okuduğun zaman Kur'an-ı Kerim'de ...alt yapında varsa, yapında varsa neler buyuruluyor, neler e, bildirilmiş, üç aşağı beş yukarı anlayabilirsin. Peki zamanımızdaki e, meal yok zamanımızda. Bakma sen üzerine meal yazdıklarına. Tercüme. E, şimdi ben ilahiyat mezunuyum. Yıllardır e, dikkatimi çekiyor. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, işte İlahi Fakültelerini bitirilen ve hatta medrese diye kuran mezun olup Arapçayı çok iyi biliyorum diyenlerden tercüme yapmışlardır. Ve her bir tercüme yapan benimki çok kıymetli diyor. Değil mi? Öyle. Her biri diyor. Öyle. Ben yapsam ben de öyle derim. Ha, <laughs> çok, kıymetli. çok kıymetli. Çok kıymetli. Bunu alın bunu okuyun. Diyor. Ama bu tercüme yapanlar İmam Azam İbn Hazretleri, İmam Şafii Hazretleri, İmam Malik Hazretleri, İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri. Onlar da, onlar da insandı canım. Niye öyle şey yapacak? Ben de anlarım falan. Hem e, Allah bir peygamber bir Kur'an bir. Bu ayrılık niye? Diyorlardı. E peki arkadaşım Kur'an-ı Kerim tek de bin tane tercümü var. Biri de ayrı. Biri de benimki kıymet diyor. E kitap tekse bu tercümeler niye ayrı? Niye bin tane tercümesi var? Niye bin tane? niye ayrı bu ve şimdi bu kızcağız okuyacak kimden Osmanlı'nın tercüme ettiğinden Osmanlı'nın anladığını anlayacak allah Teala'nın dediği değil Osmanlı ne anlamış işte cahil işte bir şey bilmiyor falan kelime kelime tercüme etmiş onu onu anlayacak sonra bakacak ha diyecek ya Kur'an-ı Kerim basit bir şeymiş diyecek silip kaldırma atacak onu ve Kur'an-ı Kerim'e düşman olacak peki Kur'an-ı Kerim'i anlamak istiyor Kur'an-ı Kerim bize neyi bildiriyor Allah veren kıyamete kadar baki kalacak olan dinini İslamiyet'i bildiriyor. Onun anayasasıdır o. Onun anayasasıdır. Peki bu anayasayı kim açıklamış? Peygamber Efendimiz sayısı açıklamış. Yani Kur'an-ı Kerim'i anlayabilmek için o hadis-i şeriflerin hepsini bilmen lazım. Hem iniş zamanını hem o hadis-i şeriflerin söylenme zamanını ve söylenen kimseyi ayet-i kerimde bildirilen umumi midir, hususu midir? Onları peygamber bildirmiş, bazıları kapalı kalmış, müştehit alimler açıklamışlar. Ve fıkıh kitaplarına, ilmihal kitaplarına, mesela tam ilmihal saadeti ebedi kitabında Kur'an-ı Kerim'deki bildirilen bütün hükümlerin hepsi. Efendim nasıl alışveriş yapacaksın, nasıl evleneceksin, nasıl namaz kılacaksın, nasıl oruç tutacaksın, nasıl zekat vereceksin, tarladan elde ettiğin mahsulün uçlu neyine vereceksin, nasıl vereceksin? Ölen bir kimseye neler yapılması lazım? kefen nasıl olması lazım, defin nasıl olması lazım, kabir ne kadar kazınması lazım. Bunların hepsi hadis-i şeriflerle açıklanmış, peygamberimiz tatbik olarak göstermiş, fıkıh kitapları da bunlar yazılmış. Ben Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin ne emrettiğini öğrenmek istiyorum. O zaman saatte bedi okum. Saatte bedi yok. Mesela saatte bedi dedi ki e, alınan e, ayrı gelmeme hallerine itiraz ediliyor. Ben baktım diyor falanın haline öyle değil diyor falan. Çünkü adam kelime kelime tercüme etmiş. Acayip garip bir şey. Bir zamanlar başımıza gelmişti. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyhi aleyh. Peygamber Efendimiz'in aleyhisselatü vesselam nesebini anlatırken, hilli-i saadeti anlatırken... Orada yanlış hatırlamıyorsam Şura suresinde meal olarak orada seni secde eden alınlardan getirdik. Daha tekere teski binasındaydı. O zaman rahmetli Ethem Levent sunuyordu. Ben de metinleri hazırlıyordum. Ee, Adam bir gün telefon etti. Dedi böyle böyle falan dedi. Bana dedi kaynağını gösterin o ayrı yapayım. Bildirdim falan. Gitmiş kendine göre şey yapmış falan. Orada öyle bir şey yazmıyor falan. Orada öyle bir şey Evet şu gün bir şey öğrendim. Bak sen de bilmiyordun bunu bana öğretmedin. Adam Müslüman ve Müslümanların dini lideri korumundaki adam içki içiyor. Demişler ki Kur'an-ı Kerim yasak ediyor. Yok demiş Kur'an-ı Kerim şarabı yasak ediyor. Viski, rakıyı, birayı, Konya, Konya, yasak Yazmıyor Yazmıyormuş burada öyle ya. Sen niye bilmiyorsun bunlar? Bana niye ikaz etmiyorsun? Yani köyden geldim diye beni saf saf böyle kandırıyor musun sen? Ya. <gülüyor> <gülüyor> o mazarı şerif gelince nasip olursa kandıracağım sizi. <laughs> tost ısmarlayacağım. <laughs> tost ısmarlayacağım. <laughs> tost, tost orucu bozar demiyor. Çiğ yok. Demiyor. Yani. Pizza da bozmaz. Tövbe yarabbi. Dolayısıyla. Dolayısıyla. E, hatta sapık, bozuk kimselerin tefsir diye sürülen. Elmalı Hamdi Yazı'nınki de buna dahil. Elmalı Hamdi Yazı'nınki de buna dahil. Seyit ki dahil. Tefsir diye sürdüler bunları. Bunları okuyan kimsenin de saptıkları biz yakinen gördük. Ya Aziz bile Elmalı Hamdi'nin kitabını okudum diye ben dinsiz oldum diyor. Hafızmış adam. Hafız tabii. O günden sonra Niye? dinsiz oldu. De. Çünkü e, orada allah falan dediğini değil Elmalı Hamdi'nin kendi düşüncelerini okudu. Çok özür dilerim ulan bu böyle düşünüyorsa ben de böyle düşünüyorum. Reddettim dedi bitti yani. Zaten adam aynı şekilde Abdülhamid'in Cennet Mekan Hazretleri tahttan indirilmesine e, o fetva emini zorlayan adamdı. Orada zaten aynı şekilde neler oldu bitmiyor. Öldü şimdi toprağın altında bunları görmüşlerdir onlar. Abdülhamid'in Cennet Mekan Hazretleri'ne itiraz eden, onlara kötü söz söyleyen, adı sanı, hayattaki onları çok büyük bilse bile de yarın mahşer günü görecekler sürüm sürüm süründürdüklerini, imanlarını kurtardıkları bile şüphelidir onların. İmanlarını kurtardıkları bile şüphelidir çünkü sen peygamber efendimizin aleyhissalatü vesselam halifesine boğz edeceksin düşman olacaksın hakaret diyeceksin peygamber efendimiz sana şefaat edecek sen son nefeste imanını kurtaracaksın çok zor iş çok zor iş dolayısıyla eğer maksat dini öğrenmekse maksat dini öğrenmekse hatta bize birisi bir zamanlar bir kızcağız dedi işte dedi beni dedi buradan alın falan bir köyden yani diyorsun ki dedim yani biz gelelim seni oradan kaçıralım öyle mi dedim. Ertesi gün de gazeteler yazsın. TGRT'nin huzura doğru ekibi. Kızı kaçırdılar. Yok dedi Başlarında ya. Başlarım da Osman Hoca vardı. <gülüyor> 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 Habere bakın hocam. Tabii. Yani güzel haber. <laughs> güzel haber değil mi? Hemen basın olarak ne şey yaptın. Radyolar, televizyonlar şakır şakır aynı şekilde. Dedim sen samimiysen adresini ver ben sana kitap göndereyim. Samimi çıktı kız yaz. Sonra da evlendi. Sonra evlendi. Çocukları falan oldu. Maşallah yani. Tamam. mı? Hani sen dinini öğrenmek istiyorsan buyur. Şimdi bu kızcağız da gerçekten Allah-u Teala'nın dediğini, Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını mı öğrenmek istiyor? Sadece bir de kitabını oku. Orada Kur'an-ı Kerim'de ne dendiği geçiyor. Ne dendiği geçiyor. Bu dini için az önce siz söylediniz. Böyle de bir sorusu vardı. Diyor ki, ittihatçıları diyor sevmek imana zarar verir mi? Diyor. Verir. Çünkü e, ittihatçılarla hemen çoğu dinden uzaklaşmıştı ki bunlar e, masollocalarına kayıtlıydılar. Kiyle karşıydı, Türklüğe karşıydı. Her yani şeye karşıydı. Müslümanla alakalı Müslümanlar. Halifeye karşıydı. karşıydı. Halifeye karşıydı, devlete karşıydı. Devlete karşıya karşıydı. Evet. Ve e, o iddiaçılar koca Osmanlı coğrafyasını on sene içerisinde paramparça ettiler. Son Anadolu toprağını da zor kurtardık. Tamam mı? Onu da zor kurtardık. Ve onların devamları var. Yani bunlar külliyen din düşmanıdır. Medreselerden fen derslerini kaldıran ihtilalcilerdir. Ve e, iki de bir e, Türkiye'de işte devrim e, şey e, ihtilal yapmak, iktidara geleni indirmek onların adetiydi. Onların aynı şekilde hürriyet adetiydi. hürriyet diye bağıranlar onlar da. Hatta e, Osmanlı döneminde onlara kapılmış, e, cennet Bekir Hazretlerine uygunsuz sözler söylemiş falan bir, bir şair e, sonra tövbe etmiş, şiiri var. Ey diyor asrın ulu hakanı biz sana neler neler söyledik diyor. Neler neler söyledik. Biz diyor gerçekten edepsizmişiz. Kadir ve kıymetini anlayamamışız hakkını helal et diye. Mealinde şiirler yazmıştı. E tövbe öyle olur tabii ki. Tövbe öyle olur. Hatta onlardan bir tanesi bir gün Galata Köprüsü'nden geçiyor. Geçerken bakmış orada bir dilenci var. E, şey iddiatı terakki geldi işte meclis mebusan falan filan milletvekili falan hürriyet adalet şey falan şey e, adalet falan filan hikayeleri vardı falan. Eee o meclisin yüzde altmışı gayrimüslim diye. Yüzde altmışı, bak Türk demiyorum, gayrimüslim. Yüzde altmışı, yüzde kırk Müslüman gözüküyor falan, onlar da onun uydusu olmuş. Tabii o daha önce ateşli bunların hürriyet perver geçinenler bakmışlar ki felaketi görünce oradaki dilenciye demiş ki Demiş senin okuyup yazman var mı? Yok demiş. Ya demiş niye meclis sana mebus olmuyor... ...o zaman demiş. <laughs> Burada dileneceğine... ...ne kadar cahil ahmak varsa diyor... ...meclis mefhusanda şimdi. E ama sen devleti yıkmışın arkadaşım. Yolda son başına gelmiş işten çok daha tamam, geçmiş. Bugünlerde şu çektiklerimizi İsrail, Gazze falan filan hep onların sebebi. Onlar sebebi oldu tabii. Yani Yahudiler toprağı verenler onlar. Hı. Yani bugün işte Gazze, Mazze falan işte. Yani bu iddia ederek şeyleri. O Enver Paşa'yı falan temize çıkarmaya çalışıyorlar falan. Yok değil mi? Yani sistem çıkacak. 80-90 bin kişi aynı şekilde sarı aynı şekilde öldürenler onlar. Kışın askere yazlık eldivise verip oradan aynı şekilde gidecek dediler. Kış günü Hepsini dondurdular. Bunların hesabı yok mudur? Vardır toprağın altında. Tabii. Hocam dinleyicimizin bir sorusu daha vardı. Diyor ki ee, asr evvelde veya karıştırıyor olabilirim. Asr-ı saniyede öğle namazını kıldık. Hemen ikindi kılınır mı? Kılınmaz. E, şu anda e, elimde e, önümüzde Türkiye takvimi açtım. 23 Ekim pazartesi deniyor burada. Ee, şimdi e, öyle e, İstanbul'da Türkiye takviminde 13'te oluyor. İkindi 15.57. Bu 15.57'de başlayan zaman dilimi asrı evveldir. İlk ikindidir. 16 diyelim. Düz olsun. Ha, 16 diyelim. Ve e, şu anda biz Ekim'in sonuna doğru geliyoruz. Önümüzde Kasım var. Dolayısıyla e, şu anda 40-45 dakika falan. Yani biz 16 desek 16'yı 40 geçene kadar hala öğleyi kılarız. Asr-ı Evvel İmam Azze Bani Fazret'in iştahatına göre orası hala öğle vakti. Ve e, As-ı Sani de as Sani de o işte 16'yı 40 geçince e, biz diyelim ki 16 e, 16'yı şerek gece kıldık. Hemen ikindiye kılabilir miyiz? Hayır. 1640 bekleyeceğiz. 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 Zaten dinleyicimiz de onu soruyordu. Evet. Orada beklememiz gerekiyor efendim. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalınız.